Oraya ben sikerim. Lan oğlum. Allah Allah.
Abla diğer tarafa git.
Suyu geçsek yeter ya.
İpek iyi ki söyledin. Aha. Sayalım.
Siz çok uzağa düştünüz.
Tamam.
Lan. Ateş!
Lan bu gerçek adam.
Nerede?
Ağzına sıçtım ya. Korktum, bot zannettim.
Geldim geldim geldim. Aa, alan yiyeceğiz atlarken. Atlarken arkaya atla.
Değiştirdin beni.
Erdem başın çaresine bak Erdem. Erdem aşağıda buggy var.
Sen onu al. Erdem'i al gel.
Erdem aşağıda buggy var, gördün mü?
Bakarım şimdi, siz gidin.
Hemen altında. Dondu.
Anam motor buraya geldi.
Ateş ediyorlar lan.
Tam zıplarken öldüm ha.
Ben Erdem'i kurtarmaya gidiyorum.
Ben geliyorum geliyorum.
Lan bana atıyor bir yerde. Oo, bunlar 3-4 kişi.
Bir ağaca geçtim.
Öbür tarafta gençler şeye bakacaksınız. 320'ye bakacaksınız. 320'deki kişi var lan.
Anam.
Ya abi 320'ye bakacaksınız diyorum size. Niye bu tarafa bakıyorsunuz ya?
Bu tarafa bakmıyorsun. Orada 3 kişi vardı.
Atıyorum ben de atıyorum bunları.
Biz böyle bakıyorduk.
Silah bulamadı ettim. Araba geldi. Evet abi bu taraflarda. Aha. Şimdi adamın bir tanesi aşağı atladı. Bir tanesi çatıda adamlardan bir tanesi. Evet abla gitme.
Biraz tepede vardı Mehmet abi.
Ne var?
Çatıda vardı adamlardan bir tanesi.
Sana ne lazım?
Buraya bıraktım.
140 mı?
Enemies ahead!
Ağacın arkasında beni gördü büyük ihtimal, o saklanıyor.
Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Aha! Adam 3 kere vurdum, herif beni bir kere vurdu lan.
Benden dedim size. Geliyorum.
Ben kaçayım o zaman. Aha kaçamıyorum da. Herif vuruyor lan, öleceğim. Oğlum çabuk gelin.
Siz
Ölüyorum.
Sis at ya.
Geldim geldim. Attım ben size doğru siz.
Adam vuruyor.
Seni de vuracak, seni de vuracak.
Oğlum ne biçim sis atıyorsun ya? Attın sisi Erdem.
Ne yapıyorsun oğlum? Nereden başlayacağım maşallahına bak şimdi. Kızdırıyorsun beni ya.
Nerede ki adam? Şu an bilemiyorum.
Adam ağacın arkasında nerede oğlum? Sen söylediğin yerde.
Uf.
3 kere vurdum, bir kere vur şu herifi ya.
Ben de bir kere vurdum da ölmedi. Adam iyi vuruyor ya.
Adam iyi vuruyor diyor bir de ya.
Oğlum senin var. Anam arkadan da geldi.
Ağzına sıçtım şerefsiz. Bir şey değil.
Burada da bir öldü. Bu büyük ihtimal gerçek adam.
Katili de bitirdi, şeyi de bitirdi. Eşşoğlu eşek. Aha bir tane daha var lan. Ağzına sıçtımın eşşoğlu eşekleri. Beni zorla kötü kötü konuşturuyorsunuz.
Burada bak bu adamda kar 98 falan var. Alacaksın adam.
Ben gidiyorum işte. Bakacağım şimdi.
Aha. Adam gerçek adamlar geldi. Buradalar.
Neredeler lan?
Benim olduğum yerdeler de.
Erdem ölme sakın. Ölme. Kaçta?
110, 105, 105'te şimdi drop'a doğru gidiyorlar.
Şunlar bırak. Drop'a çıksınlar tertemiz.
Çıkıyorlar. Orada adam gördüler de.
Adamda kar var ha.
Geliyorlar drop'a doğru.
Drop temiz oğlum. Nereden geliyorlar?
Tepeden oraya doğru koşuyorlardı işte. Hah gördüm adamı. 105'te hala. Karla sıkıyor birisi. Birisi de drop'a doğru koşuyor aşağı doğru.
Bu sefer ben de gördüm.
Masa mıydık acaba?
Lan ölür diye sıktım. Kafasına attım bir de ya. İpek nerede?
Aha, adamlar tekrar yukarı çıkıyor. Kaçıyorlar. Başka birisi düşürdü adamın bir tanesini. Şu yanan aracın oradan tepedeki adamları sıktılar. Kar 98'i düşürdü. Ben bir tane adamı aldım orada.
Lan biri düştü. Birinin düştüğünü ben gördüm de.
Diğeri yukarı doğru kaçtı ve aynı yere bir tane daha drop düşüyor.
Yukarı kaçandan korkuyorum ben.
Önümüzde.
Dolanır gelir eşşoğlu eşek.
Pek abla bakıyor oraya doğru ama.
Ben de bakıyorum. İpek'in yanındayım ya.
Ben
Anam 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 anam. Ben biliyorum başıma geleceğim. Allah! Ağacın arkasına, ağacın arkasına.
geliyorum Mehmet abi.
Ağacın arkasındayım. Hepiniz gelmeyin.
Hangi
Biriniz bakın. Biriniz bakın.
gel?
Araba geliyor. Araba geliyor İpek.
Araba geldi, hemen gelin.
Ah be.
Oo Erdem sen batırdın hacı.
Nasıl yani maalesef.
Ben sana geliyorum Betül. Ölmezsem eğer.
Ben de geliyorum.
Ay arkadaş ya.
Ya o bir tane atıyor, beni öldürüyor ya. Ben de ona bir tane attım.
İyi, üçüncü oldum.
Enemies ahead!
O ne?
Düşman var.
Gördüm.
Evin köşesinde kaçtı.
Ağacın arkasında mı?
305 evin köşesinde Mehmet abi.
Oo!
Sıkıyor bak.
Bana.
Vurdum.
M249'u var.
Geliyorum. İpek abla dur. Ulan senin var ya.
Nasıl vurdu? Adamın aklını alırım vallahi. Gördüm. Gördüm. 15 yönünde ağacın orada.
15 aç tamam.
Oo, 3 kişiler hacı.
Arkadan da sıkıyorlar.
3 kişiler. Arkadan nereden sıkıyorlar?
265 yönünden sıktılar.
165.
2 Adamları gören var mı, adamları gören?
Bir görsem söyleyeceğim gülüm. Adamlar birbirlerine sıkıyor. Bırak yesinler birbirlerini ya.
Neyse bir karışmam, yesinler birbirlerine. Gördüm bir tanesini. Sen ne yapıyorsun orada acaba? Arkadaş yardıma gidiyor.
Alan geliyor.
Aa.
Allah'ın gelmesi bir şey değil. Alan bir de vuruyor felaket bir şekilde.
İpek abla hemen önünde bir kişi düşürmüşsün.
Hemen önümde derken.
Hemen o önündeki taşta.
Evde büyük ihtimalle ya adam.
Mehmet abi çok uzaksın Mehmet abi.
Nereye uzandı? Dur dibimdesiniz lan manyak, ne uzak.
Bir gidelim yavaştan. İpek abla gel.
Birini yedim.
Onun canı azmış herhalde değil mi?
Bu silah tek atışta yıkar.
Aha burada. Yemiş Mehmet abi şimdi.
Birini yedim de. Diğeri nerede onu göremedim.
Bunda da AVM var. İpek abla alacaksan al.
Olduğuna göre evde.
Evin...
Evin içinde.
Hangi ev?
Ah siktir görüldüm. Ah siktir gördüler gördüler. <laughs> Vuruyorlar. Aa, zor yırttım valla. Eşşoğlu eşek vuracak. İki kişiler, ikisi de mavi evin içinde gençler.
Bir çatıda bir.
Biri çatıda, biri aşağıda.
Gördüm.
Oo. Bu hiç yok.
Oo.
Ben şu geçmeden olursam.
Ben
Oo ben öldüm.
Yapmayın be.
Erdem ağacın içinde gördün mü adamı? Mavi kulübenin içinde tek.
Gördüm gördüm. Evin çatısında gördüm de.
Çatısında değil lan, mavi kulübenin orada. Oo.
AVM var onda da.
Gelemezler çocuklara yerlerini söyleyeyim diye gidiyorum ya.
Nereden görüyorsunuz ya?
Ya evden.
Biri mavi evin içinde, diğeri de mavi evin çatısında.
<laughs> Mehmet abi evin önünde öldü.
Ben görebilir miyim diye gittim de. Alalım bu kadar hızlı basacağı hiç aklıma gelmedi ya.